Minişler yılbaşı, iyi seyirler. Uyanmadınız mı siz hala? Alarm çaldı çocuklar. 5 dakika daha. Ay çocuğum bugün 30 Aralık ya. Yarın zaten okulun son günü. Hadi çabuk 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 hazırlan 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 hazırlan. Hazırlanmazsanız eve gelince anne terliği yersiniz. Ay tamam anneciğim. Anne terliği yememek için her şeyi yaparız. Değil mi kardeşim? Ya ben olsun. Ben yerim yine de. Anne terliğini yemek mi istiyorsun kardeşim? Çabuk kalk. Ay anne terliğimi özür dilerim. Hadi çocuklar çabuk giyinin. Zaten derse neredeyse bir saat geciktiniz. Hadi çabuk çabuk çabuk. Alarm neden o saate kuruyorsun? Çocuklar 25 dakika erteledim sizin için. Geç kalacağız. Çabuk giyin çabuk giyin. Nereye gidiyorsun? İlk sen giyin, ben bekliyorum. Heh tamam, sıra bende. Okuldan sonra. Mia. İh. Baba sen ne arıyorsun aramızda? Ne var ya, ben de yorulmuş olamaz mıyım iş yüzünden? Olabilirsin de. Her neyse. Ben ne diyecektim? Çocuklar hemen ödevlerinizi yapın kurtulun. Tamam öğretmenim mi? Hey, babacığım. Gel kardeşim, yoksa senin kuyruğundan çekeceğim. Hı. Ödevler yapıldıktan sonra. Gel kardeşim. Geldim. Ne yapalım? Bilmiyorum. Bugün kuzeniniz geliyor. Ne, gerçekten mi? Hangi kuzenimiz? Küçük olan kuzenimiz. Of, o çok gıcık ama. Yapacak bir şey yok, oynayacağız. Ding dong. Al geldiler. Saklansak mı? Ya saçmalama ya, ayıp olur. Ha, konuşalım bari, çok önemsemeyelim. Tamam. Öyle bir şeyler konuşalım. Yani sinemayla falan konuşalım. Tamam. Bakayım da geliyor mu?
Böğürtlen ablam nerede? Odalarındalar. Hadi git yanlarına istersen. Tamam. Seni istiyor, ne yapacağız? Bilmiyorum. Neyse, hemen konuşuyormuş gibi yapalım. O zaten birazcık en azından görgüsü var. Ama çok küçük. Ve her şeyimize karışıyor. Evet. O neydi kız? Hı? Tövbe tövbe, ne geçiyor? Bilmiyorum. Pıya. İçine hiçbir şey çıkmıyor. Böğürtlen ablayı devirdim. Bunu nereden buldun? Annem aldı. Bence bozuk. Baksana ne yapıyor? Ne yapıyor? Nereye gitti o? Yukarı bakarsan bence görebilirsin. Hı? Tövbe bismillah. Aynen de söyledik. Hı? Vallahi ne yapıyor? Duvara yapışmış öyle. Duvar mı? Tavan o. O tavan, tamam mı? Tavana yapışmış. Onu nasıl aşağı indireceğiz biz? İşte şöyle. Huya. Spider-Man, Spider-Man. Oh.